Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynayacağız. Başlıyoruz. Evet, başlayacak birazdan. Oyuncuların gelmesini bekliyorlar. Biraz gezelim bakayım, şöyle bir haritaya bakalım. Şimdi zümrütler nerede? Tam zümrüt burada ve aşağısında. Mavi, yeşil. Tamam. Her yeri bir öğrenelim önce. Başlamadı hala. Hadi bir kişi daha gelsin. Yes. Ve başladı. Şimdi ben öncelikle bir set yapacağım. Sonra biraz gelişeceğim. Sonra yatakları kırmaya başlayacağım. Tam bu kadar blok yeter. Şimdi ne yapalım? Pantolon alalım. Altın pantolon, tamam. Artık gidebiliriz. Şimdi bedi tam bed koruması yapmışlar takımdakiler. Şöyle ben gideyim şimdi. Hey, gel bir gel bir gel bir gel. Hayır. Gidelim. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Bedi gelecek çünkü, bedi gelecek çünkü, bedi kıracak, bedi kıracak, bedi kıracak. Hadi hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Öldürürüm ben bunu. Öldürüyorum. Öldürdüm. Güzel. Çok güzel. Şu an çok güzel oldu. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Tamam, şu an full demir setiz. Bir daha geliyor mavilerden. Ha, bu bizden, tamam. Ha, ben blok almadım, dur.
Blok alamıyorum. Şimdi yeşil base'e gideceğim. Yeşilleri öldürmeye çalışacağım. Şimdi bak biri daha geliyor. Vurdum. Şöyle vurayım. Şöyle bir daha vurayım. Bir daha vurayım. Vurdum. Bir daha vurdum. Gel buraya. Gel buraya. Gel, bir daha öldürdüm. Bu da bir tane daha, bir daha geliyor. Gel, gel, gel. Gel sen gel. Sen gel, sen gel. Sen beni mi öldüreceksin? Bunu da bir daha öldürdüm. Ben bu işlerin bir bedi kıralım. Kırarım. Şimdi yukarı çıkacağım bir önce. Tam oraya gitmem lazım. Ha tamam, buradan gidelim. Aa, biraz sıkıntı oldu. Tamam tamam. Onun için öldürdüm. Geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Aa, buradan da geliyor. Aa. Şunu al. Hayır, alamadım. Çok çok iş geliyor. Çok iş geliyor. Kaç kaç. Kaç, kaç, kaç. Geliyorum, hala gelemiyorlar. Düşürürüm ki ben bunu. Ben bunu düşüreceğim. Düşür. Düş hadi düş. Düş artık. Düş artık. Düş artık. Yes. Ha, bizden biri geldi. Bizden biri geldi. Bas bas koş koş koş. Öldür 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 öldür. Kır beni, kır beni. Kırdım kırdım beni. Beni kıramadı öyle. Kırdı. Kırdı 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 beni kırdı beni kırdı. Güzel. Şöyle biraz daha burada bekleyelim. Şunu at şöyle. At şöyle. Tamam. Blok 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 blok. Tam bu kadar blok yeter. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Özelliklere geliyoruz. Yumruğumuzu güçlendirdik, tamam. Şimdi sarı base'e gideceğim. Ben bir de yeşil base'e gideceğim. Onların altınlarını. Aha, kırmızı silindi. Tam kırmızıya gidiyoruz. Biz karşıda. Tamam kanka onu. Git git koş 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 koş. Ha, sarıdan biri geldi. Sarıdan biri geldi ve ben bunu öldüreceğim. Yeşil de silindi, çok güzel. Gel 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 gel. Yes, bunu da öldürdüm. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Tamam. Şimdi altın set olduk kaldı. Şimdi mavi bey, mavi bed. Şöyle bir kat bir yapalım. Özellikleri tekrar gel. Atakısı. Ben bunların bedi kırarım ha. Kırmayı denerim de. Şimdi hepsinin gitmesi lazım. Şimdi koş. Koş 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 kır kır kır. Kır kır hadi kır kır. Kır. Kıracağım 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 hadi. Ha kırıldı. Ha kırıldı. Hadi kazanacağız, hadi kazanacağız, kazanacağız. Alırım ben bunu, alırım ben bunu. Oha oha oha, çok güçlü. Çok güçlü. Ha kaç kaç kaç. Benim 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 benim. Oğlum nasıl oluyor? Gel. Gel. Yes, kazandık. Kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.